Evet, yani e, Cumhuriyet Halk Partisi Yurtdışı örgütlenmeleri e, kuruluş amaçları doğrultusunda e, yoluna devam ediyor. E, Şubat ayının üçünde kurulduk Almanya genelinde. Ardından Hollanda'da çalışmalarını yaptık, işte İsviçre'de yaptık. Diğer ülkelerde de en kısa zamanda örgütleneceğiz. E, toplantıya katılanlar e, ve e, sorulan sorulara baktığımızda e, bu örgütlenmenin aslında çok da geç kalınarak başlamış olduğunu görüyoruz. Bu hem üzüntü verici, bir taraftan da sevindirici. Çünkü yıllardır ülkesinden kopan bu insanlar ama Cumhuriyet Halk Partisi'nden, değerlerinden, Cumhuriyet'in değerlerinden vazgeçmediklerini de görüyoruz. Bu da bizim için bir artı. Gelen soruların sivri olması, farklı olması, çeşitli olması, renkli olması Cumhuriyet Halk Partisi mutlaka bu örgütlenmeye daha fazla ağırlık vermesi gerektiğini düşünüyorum. Vatandaşların taleplerine zamanında yer vermek gerekiyor. Oralara gitmek gerekiyor. Ciddi sorunlar var yurt dışında yaşayan vatandaşların. Bunların Cumhuriyet Halk Partisi olması gerekmiyor aslında. Burada yaşayan milyonlarca insanın birikmiş sorunları var. Bu birikmiş sorunlar tek bir partinin ya da bir hükümetin çözmesi söz konusu değil. Bütün partilerin bir araya gelerek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarına bir ülke sorunu olarak, milli bir sorun olarak bakarak çözmeleri gerekiyor. Bu pembe kartlı, mavi kartlı, çifte vatandaşlıktı, eğitimdi, emeklilikti, işsizlikti, ırkçılıktı. Bunları çoğaltmak mümkün olabilir. Biz buradaki sivil toplum örgütlerimizle ilişkilerimizi geliştirerek, onlarla dirsek temasında bulunarak bu arkadaşlarımızın hazırladıkları projeleri, sorun önerilerini Cumhuriyet Halk Partisi aracılığıyla parlamentoya taşıyarak orada çözmek istiyoruz. Çünkü önümüzdeki dönemde burada sandık kurulacak. Vatandaşlarımız ayağına sandık geliyor ve inanıyorum ki bundan sonra bütün partiler Cumhuriyet Halk Partisi'nden de örnek alarak, takiye yapmadan, başka isimlerle kurulmadan kendi adlarına burada örgütlenecekler.